Yaz sıcaklarının giderek yükselmesiyle birlikte ülke genelindeki yangınlarda artış yaşanıyor. 500'e çıkan toplam
Diğerlerini kül etti. Alevler evlerin kapılarına dayandı.
500'e çıkan toplam yangınla diğerleri
Onlarca
Çanakkale'nin Gelibolu Yarımadası'nda bugün öğleden sonra yangın çıktı.
Daha doğrusu Ege bölgesinde yangınların ardı arkası kesilmiyor.
Göstersin yemyeşil olan dağlar çıkan yangın sonrası maalesef griye boyanmış durumda.
Bir diğer yangın haberi ise Aydın'dan geldi. Çine ilçesine bağlı Çamlık alanda çıkan yangına çok sayıda itfaiye ekibi sevk edildi.
Muğla Dalaman'da ormanlık alanda yangın var. İtfaiye ekiplerinin hızla büyüyen yangına müdahalesi sürüyor.
Antalya'da bir orman yangını çıktı.
Gece saatlerinde başladı.
Hatay'daki ormanlık alanda yangın çıktı. Yerleşim alanlarını tehdit eden yangında 40 hektarlık alanda zarar gördü.
Yemyeşil ormanı nefessiz bırakan alevler sabah saatlerinde çıktı.
İlk belirlemelere bölgede soğuk.
Yangın hızla büyüdü. Yangına havadan 3 uçak, 4 helikopter, karadan 10 arazöz ve 50 orman işçisi müdahale ediyor. Yangının yerleşim alanlarına sıçramaması için ekipler büyük çaba sarf ediyor.
Bodrum Güvercinlik'te ormanlık alanda çıkan yangın büyümeden kontrol altına alındı. Bölgede yaşayan bazı vatandaşlar yangının kasten çıkartıldığını iddia ettiler. Bölgede yaşayan ve yanan kamp alanıyla ilgili daha öncesinden bir yaşam merkezi kurma talebi ve başvurusu bulunan Gülay Sevime Karaoğlu adlı vatandaşsa yangının kasıtlı olarak çıkarıldığını iddia ederek şunları söyledi.
Burası halkın yeridir, ormandır, eski hali ormandır. Burası da ormana ait.
Tabii aynı anda Türkiye'nin her yerinde yangınlar başlayınca doğal olarak bunu kim yaptı? Vatandaşlarımızın düşünceleri de var, bizim de şüphelerimiz de var. Bununla ilgili dün de söyledik, tüm kurumlarımız hassas bir çalışma yürütüyor. Sadece Antalya'da, burada Manavgat'ta 3-4 yerden birden başladı. Sonra
Sonuçta yangının çıkış sebepleri az çok bellidir. İşte neyden çıkar? Piknik aktivitelerinden çıkar, insan kaynağı ya da araba yollarından sıçrayan kıvılcımlardan çıkar ya da yıldırımlardan çıkar. İklim değişikliği bu yangınların çıkışını arttırabilir ama doğrudan bir çıkış sebebi olamaz. Yani nedir bu? Ne demek bu? Şu demek, işte eğer her sene kuraklık artıyorsa bu sefer yangınların çıkma riski artacaktır. Çok basite indirgeyerek söylüyorum bunu. Eğer karlar daha önce erirse bu işte yangının çıkabileceği, yangının var olabileceği zaman skalası genişletir. İklim değişikliği bu şekilde bir etkide bulunur. Bu yani sebebi yine farklı olabilir. Mesela işte